Oy! Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni setimizi inceliyoruz. Abi ilk göz izlenim olarak yani böyle renkli renkli tarz, ışıklı, afilli şeyler seven kişilere hitap ediyor. Benim hoşuma gitti mi? Yani ya artık ben bak şu bitirişi maymun yapmıyor muydu abi? Bir tane maymun skinli desenli bir şeyler var. Yani mesela sesi aslan pençe miydi? Bir tane silah vardı. Yani bir tane silahın sesini kopyalamışlar. Getirmişler koymuşlar. Diğer çıkarttıkları mesela diğer çıkardığı herhangi bir bitiriş efektini getirmişler koymuşlar. Şuna bak. Hani sesi hoş demiyorum. Yani böyle bak sesi hoş. Yani %70 diyeyim hadi, o kadar şey yapmayayım. %70 başka bir silahtan alıntı, %30'u sizlerle oynamışlar işte. Yani görüntü de işte dediğim gibi %50 oynanılmış. Ya Vandal, ya Vandal da güzel de para veriyoruz abi, biraz emek ya. Vallahi değişik şeyler getirseniz ya güzel olmuş, ben bir şey demiyorum. Ama hep Vandal'ın da sesini dinliyor. Hep aynı varyant abi, yapmayın. Yani aa bıçak. Bak bir şey diyeyim mi? Abi bunların farklı renkleri de var, göstereceğim. Katana mı bu mu? Bu ya. Yani bıçak mı? Vandal mı? Ben sete verecek param yok tabi.
Hani olsaydı Vandal'la bıçak arasında bir seçilim yapsaydım şakasız Vandal almazdım. Gerçekten çok aynı varyant ya. Aynı varyant. Bak şakasız diyorum ya. Ama bıçak harbi hoşuma gitti. Bıçağı güzel yapmışlar. O başkasındaki saydam olan yer var ya, harbi güzel yani. Böyle Star Wars havası vermişler. Çok mu hızlı sallıyor lan bu? Oğlum 1.5 sistem izliyor. Ne yapıyor? Ha güzel ya. Katanası güzel. Renkleri sarı, kırmızı, mor var. Yani gerçekten ya ben bıçağa sadece para verdim. Param olsa bak bu sete param olsa ben sadece ama bıçağa verdim ya. Ne diyeyim yani onlar çünkü çok daha güzel vandallar gelir büyük ihtimal. Paramı biriktiririm. Gider güzel vandallar alırım. Bak Arcane varsa biliyorsunuz öyle şeyler tek seferde geliyor. Bir kere eline geliyor. Alırsın koleksiyon hani. Satacağın zaman en azından değerli bir şekilde satarsın. Ha bunu almışsın neye almamışsın ya. Yani para kolay kazanılmıyor biliyorsunuz. Ben almazdım. Sadece bıçağı alırdım. Herkese iyi günler.